Alaaddin, beni duyuyor musun? Evet zengin, duyuyorum seni. Ne oldu söyle bakayım. Alaaddin, fakirin başı belada. Herobrine fakiri geçmiş zamanı ışınladı. Zamanda yolculuk yaptırdı. Alaaddin, fakiri kurtarıp şimdiki zamana getirmeni istiyoruz. Bunu yapabilir misin? Ya da bizi eski zamana gönder. Biz fakiri kurtaralım. Fakiri buraya getiremem. O imkansız. Ama sizi fakirin yanına gönderebilirim isterseniz. Ama sizi sonradan tekrar buraya geri getiremem. İsterseniz sizi fakirin yanına göndereyim. Tamam olur Alaaddin. Eren, fakirin yanına gideriz. Elbet geri dönüş yolunu buluruz zaten. Birlikte daha güçlü olabiliriz. Orada fakire yardım ederiz. Tamam mı?
Tamam zengin, haklısın.
Tamam Alaaddin. Şimdi seni kupanın içinden çıkartacağım ve bizi fakirin yanına göndereceksin, tamam mı? Tamam zengin, sen nasıl istersen. He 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 he.
Evet, bayağı bir kazdık. Alaaddin buralarda bir yerlerde hissediyorum. Az kaldı. Tamam. Sanırım şu sağ tarafta çıkacaktı. Şuradan kazmaya devam edelim. Çünkü kazma kırılmak üzere. Zengin ve fakir, merak etmeyin. Alaaddin'i bulacağız. Ama Alaaddin'i bulunca sakın korkmayın, tamam mı? Ben de ilk başta korkmuştum. Ama sakın korkmayın. O ilk başlarda çok iyi biri. Sonradan kötü oluyor. Ama şimdilik orayı karıştırmayayım. Hadi artık Alaaddin, neredesin hadi. Öf öf. Kazma kırılacak şimdi. Evet, evet buldum. Gördünüz mü? Kupa burada. Ben size demiştim.
Çıkartın beni buradan. Çıkartın.
<laughs> Bakın, çıkartın beni buradan diyor. Tamam. Alaaddin, seni şimdi buradan çıkartacağım. Evet, şöyle kupayı alalım. Tamamdır. Zengin ve fakir gelin. Hadi yukarı çıkıyoruz çabuk. Alaaddin'i kupanın içinden çıkartacağım. Sonra üç dilek hakkıyla geldiğim zamana geri dönmeyi dileyeceğim. Çabuk gelin. Şurada Alaaddin'i çıkartalım.
Evet. Alaaddin hadi çık. Çık içinden. Çıksana. Ben nasıl çıkartmıştım ya seni? Çık hadi çık çık çık.
Öh, dünya varmış be. Beni kupanın içinden kurtardığın için sana üç dilek hakkı veriyorum. Dile benden ne dilersen.
Evet gördünüz mü? Ben size demiştim. Şimdi bu üç dilek hakkıyla istediğimiz şeyi dileyebiliriz. Ama bir tanesini ben geldiğim zamana geri dönmek için kullanacağım ona göre. Evet Alaaddin. Şimdi birinci dileğimi diliyorum.
Dile bakalım, seni dinliyorum. İstediğin her şeyi dileyebilirsin. Ama sadece üç hakkım var ona göre.
Evet. Geçmişte olduğu gibi ben de şimdi senden sınırsız dilek hakkı diliyorum. Yani bir hakkımla sınırsız dilek hakkı istiyorum. Yani istediğim kadar dilek dileyebileyim.
Vay be, bunu hiç düşünememiştim doğrusu. Helal olsun sana. Tamam, dileğini gerçekleştiriyorum. Evet, artık sınırsız dilek hakkın var. Yani benden istediğin kadar dilek dileyebilirsin. Şanslı çocuksun he. Evet Alaaddin, seni kupanın içinden çıkarttım. Ama bize söz verdin. Şimdi Eren'le ikimizi geçmiş zamanı ışınla. Fakirin yanına gönder bizi Alaaddin. Haydi, güveniyorum sana. Sonra özgürsün. İstediğin yere gidebilirsin. Tamam. Şimdi ikinizi de gönderiyorum fakirin yanına. Hazır mısınız? Hazırız, haydi. Öküz pöküz. Zengin ve Eren geçmiş zamana gitsin töküz. He? Eren bak, geçmişe geri döndüğüm için önceden olan elmas setlerim geri geldi. Kılıcım, elmas setim hepsi geri geldi.
Zengin, ben de geçmişe geri döndüğüm için küçücük çocuk oldum, şuna baksana. <laughs> Eski halime geri döndüm. Ufacıkmışım ya. <laughs>
Evet Eren, acaba geldiğimiz zamana geri dönmesek mi ya? Baksana ben önceden ne kadar da zenginmişim. Hem de bayağı da yakışıklıymışım ha. Neyse gel hadi fakiri bulalım Eren. Haydi gel takip et. He? Fakir? Burada ne oluyor ya? İki tane fakir. Bu da kim? Ben. Bu benim.
Ama bu nasıl olur? Eren, görüyor musun? Burada ne oluyor ya?
Zengin abicim, seni çok özledim, gel bir sarılalım. Fakir gelecekte YouTuber oluyor. Acaba asıl zengini kandırsam gerçek fakir benim mi desem? Hem ben de YouTuber olmuş olurum. Zengin olurum, artık fakirlikten sıkıldım. Hayır fakir, yalan söyleme. Zengin, bu fakir seni kandırıyor. Bu geçmişteki fakir. Gerçek fakir benim. Senin asıl kardeşin benim. Bu seni kandırıyor.
İyi de ben zamanda yolculuk yapmadım ki. Ben zaten bu zamandaydım. Eski zengin benim yani. Hayır, yalan söylüyor. Zengin gelecekte fakir olacağı için yalan söylüyor. Geçmiş zamanda kalmak istiyor. Eski zengin benim. O zengin yalan söylüyor. Ben doğru söylüyorum.
Yeni fakir benim. Siz bu fakire inanmayın. Asıl fakir benim, bana inanın. Ne? Asıl fakir sen misin? Lan yalan söyleme. Asıl fakir benim. Gerçek fakir benim, bana inanın. Yemin ederim ki gerçek fakir benim.
Eski zengin benim. O zengine inanmayın. Eski zengin benim. Eski zengin benim.
Hayır, asıl fakir benim, yalan söyleme.
Hayır benim.
Hayır, yalan söylüyorsunuz hepiniz.
Benim dedim size, benim.
Hiçbirinize inanmıyorum.
Hayır.
Benim, olmaz öyle şey.
Lan ne oluyor burada? İşler iyice karıştı. Ben en iyisi lambanın içine geri döneyim. Dünya çok çirkin bir yermiş. Lambanın içi daha güzel lan. Tamam, sessiz olun. Benim asıl kardeşim sanırım bu. Asıl kardeşim sensin değil mi fakir?
Evet benim. Bildin abicim, tebrik ederim. Hayır, o değil, benim zengin. Senin asıl kardeşin benim.
Ee, hanginizsiniz? Hanginiz? Bakın, eski zengin benim. Ama hanginiz benim kardeşimsiniz anlamadım ki. Hayır, yalan söylüyor. Eski zengin benim. Bak, bu fakir benim gerçek kardeşim galiba. Eski fakire çok benziyorsun çünkü.
Hayır, asıl fakir bu. Asıl kardeşin bu.
Sen misin benim kardeşim?
Hayır, o.
Hanginizsiniz benim kardeşim? Bak zengin, seni öldürürüm bak. Defol git buradan. Defol. Ee, asıl zengin benim diyorum. İnanmıyorsanız hepinizi öldüreceğim ha. Geberin lan. Ölün lan hepiniz. Geberin lan. Geber lan. Geber. Oh be. Sonunda hepsini öldürdüm.
Lan asıl zengini ve asıl fakiri öldürdün. Sen kimsin benim arkadaşlarımı öldürsün? Pis eski zengin. Şimdi öldüreceğim seni, gel buraya. Geber lan pislik herif. Asıl zengini öldürdü. Uyanın. Hanginiz gerçek fakirdi ya, unuttum şimdi.
He?
Ne oluyor lan burada? Lan! Beni lambanın içinden kurtaran kişiyi öldürmüş. Lan küçük velet, sen kimsin de beni lambadan kurtaran kişiyi öldürürsün ha? Şimdi göstereceğim ben sana, gel buraya. Pislik herif seni, el sana. Geber. Ulan hangisiydi lan beni lambadan kurtaran? Bu muydu? Yok, bu değildi ya. Buydu galiba. Hangisi beni lambadan kurtardı lan? Öf. Bir sürü ceset var. Dayanamayacağım. Ulan ben bu kadar ölüyü bir arada görmemiştim. <laughs> Beni kurtaran kişi öldüğüne göre benim bu hayatta amacım kalmadı. Ben de intihar edeceğim. Çıkacağım yukarı ve aşağı atlayacağım. Allah kahretsin. Şu dağdan aşağı atlayıp intihar edeceğim. Olamaz.
Arkadaşlar, buraya tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ki benim kanalıma abone olursanız her gün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İşte bu da gerçekten çok beğendiğim bir video. Bunu da izleyebilirsiniz.